Esenyurt, Halfeti, Batman ve Mardin belediyelerine atananlar kayyum demokrasisinin ve milli iradenin inkarı ile ilişkili değil, söz konusu belediye başkanlarının terör örgütüyle irtibat, iltisak ve illiyet bağlarından dolayıdır. Adaletten ödün vermek ve yargı kararının hük- hükümet eliyle icrasını safsaklamak hiç kimseye bir şey kazandırmayacaktır. Anayasa ve ilgili yasalar son derece açıktır. Özellikle ciddi sağlık sorunları olan, yaşı kemale ermiş bulunan ve köklü bir aileye mensup Kürt ağası Sayın Ahmet Türk'ün istismar edilmesi İmralı'ya, DEM Parti arasına çomak sokmak sinsilikleri C H P'nin başını çektiği kara kampanyanın dış bağlantılı mahsulüdür.